Yeni bir günden herkese günaydın. Kahvaltımız çok zengin değil.
Ama dün arkadaşlarımızın bize özellikle bu pastanenin supanglesi çok güzel diye aldıkları sup <laughs> yanımızda, o yüzden onu yiyip çıkarız.
<laughs> Aynen, supangle yiyeceğiz. Sabah sabah tatlı mı yenir demeyin.
Ye.
Yenir yani.
Şurada her şey.
Turda her şey yenir, her şey mübah. Bu bizim tatilimiz. Onun için tatilimizde de yiyelim yani. Biraz böyle kiloları alalım. Dönünce çalışırken veririz. Şu an sabah saat 10. Akşama kadar sürüş yapacağız ama akşama kadar off-road sürüşü yapacağız. Yani planımız o yönde, bir değişiklik olmazsa. Hava dışarıda çok güzel. Bu mevsimde Gerede'de bu kadar kar olurdu diyorlar ama şu an dışarıda hava günlük güneşlik. Hatta Antalya'yı aratmıyor yani. Öyle bir hava var burada. Şimdi Yenice ormanlarını göreceğiz bugün. TET rotasına başlıyoruz. TET rotasının bir section'ını kaçıncı olduğunu hatırlamıyorum. Yani Gerede'den başlayan TET rotasını işte Karabük'e kadar devam edip bitireceğiz biz. Bütün TET'i yapacağız. Bir kaza bela olmazsa, hani yolu bilmiyoruz hiç. TET Türkiye'nin hazırladığı bir rota.
Dün de birazcık yağmur yağdı.
Gidip göreceğiz.
Bartın tarafı bugün hala yağışlı gösteriyor. O yüzden biz Safranbolu'ya doğru kıvrılıp Bartın kısmını sonraki videoda, sonraki bölümde sizlere çekmeyi düşünüyoruz.
Evet. Belki bu bölümü ikiye ayırırız. Göreceğimiz yerler çok güzel olursa. Hep birlikte göreceğiz. Kanala abone olmayı unutmayın hala abone değilseniz.
Eğer ilk defa bizi izliyorsanız ben Bihter, eşim Emre. Birlikte iki motosiklet kafamızın estiği yere.
Sürüyoruz.
<laughs>
Genelde offroad. Durumlar böyle. Biz bir kahvaltımızı edelim. Sonra motorları yükledik, yola çıkacağız.
Bihter dağ makyajı yapıyor. Offroad makyajı yapıyor. <laughs> Her şey hazır. Ve hazır. Motorist dahil. Uyarıyı veriyor direkt. Motorist bu arada kullandığımız takip cihazı. Nereden geldi o ses? Aa, buradan geldi o ses. Telefon bağlı olduğu için. Bildirimleri bayağı bir hızlanmış, geliştirmişler uygulamayı belli ki. Birkaç aydır bildirimler anında düşüyor. Yani eskiden de çabuk geliyordu ama şu an ekstra bir hızlanmış. Şimdi şu navigasyonu bir, evet, dikey oldu. Navigasyonumuz hazır. Bugün Garmin piyasaya çıktı. Neden Garmin piyasaya çıktı? Çünkü abi tamam, dokunmuyorum ya. Bak direkt dokunduğum an titreşim algılandı şeklinde alarm veriyor. Neyse dokunmayayım bari. Ya da ben bunu kapatayım, dağda bayırda titreşim algılansa da en fazla ayı değmiştir motora. Abi sakin. Vallahi dokunmuyorum, tamam. Şimdi ayarlardan titreşim algılandığı kapatıyorum. Hırsızlık alarmını kapat kapat. En azından dağda bayırda dokunduğumda ötmesin çünkü hassas yani. İyi bir şey ama şu an kullanmamam lazım. Şöyle motorun son halinde göstereyim size. Böyle bir yerde kaldık. Bina eski gibi görünüyor. Böyle konak tarzı yapmışlar ama 10 yıllık bir binaymış. Böyle hile yapmışlar.
Motoru çekemiyorsun Emre, hoş görüyor.
Vites 3'te mi bıraktın? Kaçta bıraktıysan?
Ben hep bir de bırakırım. <laughs>
Aşkım çok hafif motor lan.
Oh, dinlendik, kahvaltımızı ettik.
Benim çantam yamuk.
Bugün planımıza göre bir saat, 1,5 saat daha geç çıkıyoruz ama yani bilinçli uykuya ayırdığımız vakitle alakalı.
İnterkomu açıyorum.
<laughs> Bir de ben bu eldivenleri diğer kıyafetlerle birlikte şunun içindeki şu çantalara sokmuşum. Yine ben ve yine başarılı hareketler. Ama Allah'tan şey yaptım, hani Emre'nin kıyafetlerine mi benimkilere mi koyduğumu hatırlıyordum. Benimkiler diye de Emre'ninkiler diye de böyle ikiye ayırmıştım. Bu lazım olma ihtimali olan şeyleri de her zaman için şöyle üste koyuyoruz hemen. Çantayı açarsak ağzında dursun diye. Tak hemen açtık. Yukarıdaydı zaten ikinci çantada. Yani demem o ki böyle hazırlık yaparken çantalarınızı kullanma sıranıza ve ihtiyacınıza göre de eşit paylaştırın.
Bravo.
Hadi bay.
Keşke sen de kaskının şu kablosunu bağlasan.
Ha, bağlasam. Of aşkım, sabah sabah ne kadar çok iş yapıyorum.
Neyse, hadi yola çıkalım.
<laughs> Bekliyoruz değil mi buraya herkes gezmeye, görmeye? Kapılarımız açık.
Biz her zaman için kapılarımız açık yani.
Tamam Cansın, çok sağ ol.
Dostunuz, bütün herkes gelebilir.
İbrahim amca burada sizi bulur, bekliyor. <laughs>
Gelsinler, her zaman için kapımız açık yani.
Teşekkür ediyoruz. Kendine iyi bak. Aleykümselam. Keçi Kalesi 2 kilometre. Biz oradan uğramadan geçeceğiz.
Evet, an itibariyle TET rotasına başladık. Şu ağaçların güzelliği muazzam ya. Buranın farklı bir coğrafyası var. Gerçekten hani Akdeniz'de, Toroslar'da sürdüğümüzde bu ağaçlar yerine farklı, öyle daha çok sedir ağaçları görüyoruz ama bunlar daha güzel. Göknar mı bunlar, ne bunlar? Çok vay, Bihter Hatun'a bakın siz. Bihter Hatun'a bakın siz.
<laughs> Hacıveli ve Seviller Yaylası'nı geçtikten sonra Urumşah Yaylası'na doğru giderken, değil mi? Bu off-road rotasına giriş yaptık biz.
Ya zaten rotaya TET rotası olduğu için TET Türkiye'nin sitesinden ulaşabilirsiniz.
Doğru.
Hani biz bu rotayı linkini aşağıya paylaşalım. Oradan GPX dosyasını indirin. Biz şu an Gerede'den itibaren girdik. Gerede'den kuzeye doğru gidiyoruz. O rotayı indirince görürsünüz zaten.
Aşkım yavaşla da atlar falan hayvanlar korkmasın. Sahipleri yanlarında yok.
Allah'ım şuraya bakar mısın? Şu yaylaya bak.
Sarılayım, kollarını atayım.
Çok güzel ya. Offroad modundasın değil mi?
Evet.
Çok güzel bir yoldan gidiyoruz ya. Biraz vizörü kapatayım. Soğuk esiyor. Durunca sıcak. Giderken soğuk, anlamadım ben.
Ya evet, değil mi? Durduğumuz yerde yanıyorsunuz yani güneşin altında durursanız. Ama motor yürürken üşüyorsun.
Aa, kar var ya.
Ana. Aa. Bu bölgede haberiniz olsun, ayı falan olabiliyormuş. Biz olumlu ve pozitif düşüncelerle ilerliyoruz. Havanın temizliğinin farkında mısın ya?
Yol çok güzel. Yani yeni dişli lastikler aşkım şu an hoppa fark ediyor.
Ben de jantlardan dolayı daha rahatım herhalde ya. Biraz daha Allah'a emanet gibi hissediyordum.
Rahatsın değil mi şu an?
Yerden yüksekliğim arttı ama değişik bir şekilde motor daha kolay gidiyor gibi bir his var. Bunu mekanik veya teknik olarak nasıl anlatırım bilemiyorum. Ama yaşıyorum. Bu yüzden buradayım. <laughs> Aşkım durma önümde.
Soldan verecek buradan. Sola döneceğiz.
<laughs> Tamam. Frenleri iyiymiş biliyor musun? Frenleri daha güvenli bir his veriyor. Bir de dişli lastik olduğu için mi biraz daha fazla dengede durabiliyorum.
Burada ayaktasın.
Veya soldan kenardan geçer gider. <laughs> Bu benim tam olarak hayata karşı duruşum. Eğer daha kolay bir yol varsa. <laughs> Sola dönmemiz gerektiğinden eminsin değil mi sen?
<laughs> Aşkım Garmin'le gidiyoruz ha. Yani şu an telefonla gidiyor olsam.
<laughs>
Ya Garmin de bizi <laughs> kaybettirirse ben daha bir şey söylemem. Kaybettirmez herhalde. Bir şey diyeceğim.
Herhalde.
İç montunu istediğin zaman çıkarıp giyebiliriz. Sen üşüyor musun şu an?
Yani aksiyonlu ve heyecanlı olduğu için yol ve ayakta efor harcadığım için üşümüyorum şu an. Ama serin olduğunu farkındayım. Tatlı bir serinlik yani, anladın mı? Karı görünce de şaşırdım. O kadar soğuk değil aslında.
Ben arkama bile bakmıyorum artık sen de 690 olduğu için.
Ya abartma yine de. <laughs> Sen ama yoluna bakman beni mutlu ediyor.
<laughs> Arada bakayım.
Çok fazla gözün aynada oluyordu. Yani durmadığım ve dönmediğim <laughs> sürece sorun yok. <laughs> Durduğum yerde ayaklığı kapatma olayları zor oluyor ya. Yetişemiyorum.
Ben Allah ayakta burada. Ayakta motoru sık.
Yarım ağız okey diyordum işte.
Anladın?
<laughs> Geçerken anladım. <laughs>
Ben sana bir şey söylüyorsam bil ki orada bir şey vardır aşkım. Çünkü soğuktan sanırım toprak donmuş gece.
Yağmur da yağdı ya, soğukla birleşince.
Hem çamur olmuş, çamur donmuş. Güneş vizörünü açtım ben, daha rahatım şu an.
Aa öyle mi? Ben güneş vizörüyle rahatım ya. Sıkıntı yok yani.
Ya rahatsan tamam.
Aşkım şu havayı bir içine çeksene ya. Keşke çantamıza bir yere böyle depolayabilsek şu havayı da. Yanımızda götürebilsek.
Çok güzel. Ya kar var ya.
Evet, ilginç. Ama aşağıda teyze ne dedi sana, oteldeki teyze?
Ne dedi?
Normalde dedi buralarda bu havada böyle güneş müneş olmaz.
Ortadan gel aşkım.
Tamam ben geliyorum. Böyle güneş müneş olmaz. Gezmelik bir hava olmaz. Kar vardı dedi.
Buralar biraz çamur olmuş ama Allah. Ön teker gömülüyor.
Okey, kaydığın yere gitmedim.
Gaz açarak git.
Ha yok, senin kaydığın yerde bir şey vardı, oraya girmedim.
Az da olsa gaz açmak lazım. Ağırlık merkezi çünkü.
Eşyalarla olduğumuz için de olabilir öyle arkası. Nasıl kaydığını çektim çünkü kayıttaydım.
Ya yavaş olursan buralar sıkıntı ya.
<laughs> Evet. Artık şey değilim, düşmekten kalkmaktan korkmuyorum yani. Bununla yatsam da aynı şekilde kalkarız. Düşmek de var, o da bir tecrübe.
Bak vücut pozisyonu da şöyle şey yapmaya çalış. Mesela motoru alttan sık aşkım.
Hı hı.
Vücut pozisyonunda dengeyi sağla. Kollar açık böyle. Yani bak, kollar açık pozisyon, ayakta sürüş pozisyonu. Böyle kendimizi alıştıracağız artık. Ayak uçları içeri bakıyor motorun içine.
Ya benim hayallerim vardı, vaktim olacaktı bu turdan önce. Gidecektim Uğur Ertekin'den. Yol eğitimimi alacaktım. Ondan sonra seninle Fethiye'ye pizza yemeye o tarafa gidecektik. Orada da Serkan abiyle, Serkan Özdemir'le kendimi birazcık bu motora alıştıracaktım.
Serkan abinin yanına gideceğiz de.
Offroad'a girecektik. Ondan sonra ben bu <laughs> tura çıkacaktım. Şu an motor benim için çok yeni. Debriyajına, kavramasına, şusuna busuna, dengesine yeni alışıyorum. O yüzden çok kafama takabileceğim bir şey yok şu noktada. Umutlu, pozitif <laughs> şekilde devam etmem lazım aşkım. Ama frenlerim çok güven veriyor, biliyor musun?
Motor önemli işte bu yollarda.
Kesinlikle.
Çok tatlı, çok keyifli yol.
Aynı benim gibi.
Hop.
Çok tatlı.
Aşkım şuradaki dala dikkat et.
Ona. <laughs>
<laughs> Terekli kask niye lazım arkadaşlar? Dalmal çarpıyor ya, o yüzden. Bak sağda bir daha dallar var, dikkat et. Bu ben şey işini sevdim ha. Bu navigasyon işini sevdim. İlk defa navigasyon.
Hoşuna gitti değil mi?
Evet evet. Bir de hani telefon şu an çekmiyor ya. Arada böyle görünmüyor falan. Bak bunda hiçbir sıkıntı yok. Cayır cayır böyle yolumu gösteriyor bana.
Evet. Ya işte bak, böyle yolda tadını kaçıran o oluyor insanın. Sürekli doğru mu gidiyorum, yanlış mı? Ulan bir yerde bir sürüp şöyle 10 dakika keyif alacaksın, kafanı boşaltacaksın. Sürekli doğru yolda mıyım diye bakmak.
E tabii canım.
Enem enem. Bu dalları buraya kim koydu ya?
Neyi aşkım?
Dalları. Ama var ya, tebrik ediyorum bizi.
Oha.
Hah.
Bak ağaç yıkılmış.
Ana.
Ortasından kesip öyle açmışlar yolu. Kaldıramamışlar ağacı.
İşte sorunlarımla baş etme yöntemim. <laughs>
<laughs> Mantıklı. Biz önce Şirinyazı Göleti'nde bir mola vereceğiz galiba.
Evet, ondan sonra da biraz daha kuzey doğuya doğru kıvrılıp, kuzey doğuya doğru
Kuzeydoğu doğru. Safranbolu'ya gideceğiz.
Safranbolu evlere. Safranbolu'da hangi yemek meşhur acaba?
Safranbolu'da aslında değil mi? Gezilecek turistik bir yer aslında Safranbolu'da. Yani.
Tabii tabii, Safranbolu evleri, eski çarşısı mı ne var? Çok meşhur böyle bembeyaz evler. Belli hatları böyle kahverengi tahtalardan yapılmış.
Aha.
Tatlı eski evler var.
Pazarköy diye bir köye geldik. Şu an evler inanılmaz burada ya. Bakar mısınız şu binaya? Aa, muazzam bir yer. Şurası kahve ise çay içelim şurada.
Tamam.
Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Çay mı içelim? Çay içelim abi, tamam. Ben de onu soracaktım burada var mı diye. Tamam.
Gereden mi geliyorsun? Gereden.
Doğru doğru, Gerede'den. Aynen.
Şöyle tek ayakla parmak ucuyla başardın be kızım.
Antalya'dan tabii. Gerede. Aha. Öldürecek bizi.
Mükemmel.
Yaylalar soğuktu.
Yayla soğuktu. Yayladan indik, birden hava ısındı. Anlamadık. Yani Gerede'den sonra yükseldik, sonra indik herhalde biraz. Çünkü orada üşüdük bayağı yukarıda.
GPR'la geziyorsunuz herhalde değil mi? Başka türlü nasıl bulacaksınız?
Evet.
Biz kayboluyoruz orada.
Vallahi bu olmasa zaten ayılarla arkadaş oluruz <laughs> büyük ihtimal.
Tabii tabii.
Safranbolu'ya doğru gidiyoruz.
Safranbolu.
Buralar çok güzelmiş ama ya.
Ha, o zaman bu yolu takip edip bu yana gideceksiniz.
Aynen buradan devam.
Yo, buradan gideceğiz. Yani Safranbolu'ya gitmeden önce Yenice'ye uğrayacağız. Yenice ormanları işte.
Ha.
Şirinyazı Göleti varmış burada.
Gölet varmış, bir orayı görelim dedik.
Biliyor musunuz onu?
Ormanın hemen arkası.
Biz bilmiyoruz da bu biliyor.
Yoldan.
Ormandan geçeceğiz değil mi?
Tabii tabii.
Yani güzel.
Orman yolundan gideceğiz ama
Şu orman yolu harikaydı.
Şey mi? Göletin yolu açık mı?
Evet.
Gölet ha?
Buradaki yol açık.
Merhaba abi.
Gidem Yenici'ye.
Gider gider.
Oralarda gezer, oralarda
Merhaba abi, Emre ben.
Merhaba.
bilir bu.
Daha önce.
Şuradan köprüden sağ yapacaksın, dimdik devam edeceksin. Hiçbir yere sapmayacaksın.
Aynen şöyle gideceğiz herhalde.
İleride köprüyü geçer geçmez sağ yapacaksın.
Köprüyü geçince hemen döneceksin.
Sağ yapacağım.
Tamam.
Mıcır boyu dümdüz devam edecek. Ama telefon çekmeyebilir orada.
Hüseyin.
Eğer GPS yoksa.
Evet.
Var.
GPS.
Evet. Telefon çekmeyen yerde
GPS ile gidiyoruz.
Bunun çekmediği yer olmuyor tabii.
Yok, bu uydudan aldığı için her yerde çıkıyor.
Her yerde çekiyor.
Bu yokken de biz böyle dağ bayır geziyorduk ama çok kaybolduk. Dedik ki bunsuz çıkmayalım artık yola.
Sıkıntı.
Orman içinden süreceğiz herhalde değil mi bir de?
yok be, normal sistemimizde yol yok. Bilmiyorum.
Aynen.
Virajlı, çok viraj var.
Olsun.
İnerken bir kapıdan aşağı ineceksin, inerken inişe devam edeceksin.
İnerken.
Şey yok.
Orada bir yeşil göl var. Gittin mi oraya?
Yok.
Hoş bulduk.
Hoş gördük abi, sağ ol.
Buradan nereden düz. Aa, yukarı mı? Okey.
Allah kelebek. Yazık, kelebeklerin zaten 7 güncük ömrü. Bir de bize çarpıyorlar. Ne biçim hayat.
Şirin yazıya çok az kaldı.
Yapıştır, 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 yapıştır.
Yapıştırırım bak.
Aşkım.
Efendim hayat.
Ayakkabıya, ayağıma kocaman bir taş geldi.
İyi misin?
Senden çok hızlı geldi. Şu an çok ciddi ağrıyor. Tam eklemime geldi.
Özür dilerim.
<laughs> Yok, benim hatam. Yapıştır dedim. Ah.
Hangi taraf?
Şu işaret parmağının tam eklemi.
Botun korumalı.
Devam edelim ya. Geçmezse o zaman bakarız.
Tamam. Az kaldı. Bir gidelim oraya.
Bir şey diyeyim mi? İyi ki korumalı. Ayakkabının önemi ya. Ah, tam vitesi attırdığın yeri var ya.
<laughs> Evet.
Parmağın yukarı değen kısmı. Ah, Şirinyazı Göleti çıktı.
Yani piknik alanı burada.
Piknik alanı, yönetim binası. Ha, okey. Tamam, sızısı azalıyor.
İyi misin? Hafifliyor mu?
Korktum ekleme geldiği için.
Ha, okey, ben de korktum da.
Tamam. Yok, çok şiddetli sancıdı. Ah.
Özür dilerim aşkım. Düşünemedim.
Aşkım özür dileme, kurban olurum. Yok. Zeminde öyle büyük taş görmemiştim. Eğlenelim istedim ya.
Başımıza ne gelirse eğlenceden geliyor. Selam.
Hey.
İşte bu.
<laughs>
Oo, bak burada köprü de var.
Aşkım.
Aşkım işte bu burası.
Tamam. He, öyleli. Tamam ya, gelirim. Neyim eksik lan? Heh, geldim valla. <laughs> Kendi kendime gaz veriyorum.
Gelirsin yani, o viteste burada kill switch'ten kapat motoru.
Tamam, kapattım.
Tamam. Gidonu sağa çevir.
Kendimi bak şöyle. Bekle dur, daha öyle değil.
Ha.
Şimdilik böyle. Önce şunu tırmanayım.
Tamam. Sağa çevir.
Şimdi sağa çevirip iniyorum. Ulan var ya.
İşte bu.
<laughs>
Evet işte bu. Burada drone uçuracağız. <laughs>
Bak şu an adam şaşırdı. Gel, gel sarılalım.
Gel sarılalım. Gel şunu açsana annem.
Ayağımın acısından
Hadi şuraya oturalım. Çikolata da yiyebiliriz, su da içebiliriz. Her şeyimiz var.
bademimiz bile var.
Piknik.